Piyasalar yeni haftaya hareketli başlarken dolar 17,80 seviyesinden, gram altın ise 980 TL ile alıcının karşısına çıktı. Dolar ve altında yaşanan yüksek gerilim yatırımcıyı da tedirgin ederken, bu yükselişlerden sonra büyük düşüş mü gelecek sorusu akıllarda dolanmaya başladı. Piyasa uzmanı Selçuk Geçer ise sosyal medya hesabından patlama mesajı vererek tansiyonu yükseltti. İşte Geçer'den dikkat çeken dolar açıklaması. Piyasa uzmanı Selçuk Geçer yayınladığı yeni videosunda doların çıkacağı seviyeyi söyledi. Türkiye'nin kötü bir süreçten geçtiğini belirten Geçer, dolar bozdurmak isteyenlere de dikkatli olun uyarısında bulundu. Dolarda 19 liraya hazır olun. Dolardaki ilk hedef 18 sonrasına 19 lira olacak. Bu seviyeye önümüzdeki günlerde gelirsek şaşırmayın. Dolar 27 Aralık'ta 12 liraya geldi. Ama bu artık olmayacak. Merkez Bankası o dönem 20 ila 30 milyar dolarlık bir para harcamıştı. Bu maceranın toplam süreci 5 ay. 5 ay içerisinden 12 liradan tekrar 17.70 liraya çıktı. 18 saymıyorum, o 1 ila 2 saatlik bir olay. Bu filmi bize güzel oynadılar. Doları 13 ila 14'te tutamıyorlar. Borçları çıkardığımızda rezervlerimiz eksilerde. Neden, dolar bozduralım mı, sorusuna ise Selçuk Geçer, dikkatli olun, cevabını verdi. Geçer, yastık altındaki paraları geri alabilmek için 40 takla attılar. Oysa bankacılık sisteminden çekip aldık. Tefeci borçların içine girdik. Korkunç bir kısa vadeli dış borcumuz var, Türkiye artık işin içinden çıkmayacak hale geldi. İfadelerini kullandı. Geride bıraktığımız senenin son çeyreğinde oklarını yukarı çeviren döviz kurları ve altın fiyatları, Aralık ayına girildiğinde tarihi seviyelere kadar ulaşmıştı. Doların 18 TL, Euro'nun 20 TL ve gram altının 1000 TL olduğu ortamda büyük oranda değer kaybı yaşayan Türk lirası, gündelik hayat akışı içerisinde yüksek oranlarda zamlanan hizmet ve hizmet ürünlerine karşın alım gücünü düşürmüştü. Her ne kadar Aralık ayının ortasında açıklanan yeni ekonomik model ile birlikte döviz kurlarının ve altın fiyatlarının ciddi derecede gerilemeleri sağlanmış olsa da 2022 yılı ile birlikte oklar tekrar yukarıya döndü. Yeni dönemde merkez bankalarından gelen faiz arttırımı kararları ve şahin tonlu açıklamaların üzerine bir de 24 Şubat tarihinde resmen başlamış olan ve halen devam eden Rusya-Ukrayna savaşının eklenmesi, ekonomi piyasalarının durumunu büyük bir belirsizliğe doğru sürükledi. Hali hazırda olumsuz gelişmeleri yaşandığı şu ortamda bir de enflasyonun tırmanması, yalnızca ülkemizin değil tüm dünya ülkelerinin en büyük problemlerinden birisi olarak karşımıza çıkmaya başladı. Gündelik hayata da direkt olarak yansıyan ve vatandaşların alım güçlerini düşürmek ile birlikte nakde olan ihtiyaçlarını kat be kat arttıran tüm bu gelişmeler, ünlü ekonomist Selçuk Geçer tarafından değerlendirildi. Geçer, yaptığı yeni açıklamalar ile herkesi tedirgin etti. Enflasyonun giderek arttığı şu günlerde, TÜİK tarafından açıklanan son veriye göre yıllık enflasyon %78,62 olarak kayda geçmişti. ENAG'ın verilerine göre %175,55 olarak duyurulan enflasyon, ekonomist Selçuk Geçer tarafından güncellendi.
Geçer, verilerin gerçek enflasyonu yansıtmadığını, şu an gündelik hayata sirayet eden gerçek enflasyonun %300 olduğunu iddia etti. Artan enflasyonun bir an önce kontrol altına alınması gerektiğini belirten Geçer, alınmaması durumunda önce resesyon sonra da stagflasyon ile karşılaşılacağını ve sonrasında da 3. Dünya Savaşı'nın başlayacağını iddia etti. Dolara ilişkin yeni tahminlerini yayınlayan Geçer, dolar sene sonunda 25 ila 30 teralitre arasında olursa öpüp başımıza koymak lazım, diyerek şaşkınlık yarattı. Sene sonu dolar tahminini 30 ila 35 teralitre olarak güncelleyen Geçer, doların 3 haneli rakamları bile görebileceğini iddia etti.